Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ve orada görüşürüz.
<laughs> Biraz böyle arkadaşlara gösterelim mi buraları?
Evet.
Evet, Eylül'ün ilk haftası. Normalde e, ya Ağustos'ta falan buraları çok daha dolu oluyor. Temmuz, Ağustos. Ama Eylül'ün ilk haftasına göre e, yine fena değil doluluğu.
Evet gerçekten e, var ama normaldekinden tabii az bir kalabalık. Yani normalde
Tabii normalde bunun on katı falan yani.
yani aynen öyle. O zaman
O zaman devam.
yürüyüşe başlayın.
Arkadaşlar orada kuş.
Ha.
Evet, kuşlar var. Evet arkadaşlar bakın burada kuşlar var.
Evet, e, bu hafta da bir tane kuş bulmuştuk sahilde. Onun da e, videosunu yayınlayacağız. Biraz yani yavru gibi bir kuştu. E, biraz da
Zaten yavruydu.
<laughs> evet, zaten yavruydu. Kuşun da biraz problemleri vardı. Ayağına ve işte e, ve kuyruğunun altında pislikler vardı. Kurumuştu, uçamıyordu. Biz de biraz veterinere götürdük. Daha sonra biraz hani besleyelim, sağlığı yerine gelsin diye bakıma aldık.
Babaanneme götürdü.
Babaannesine götürdük. Ama maşallah kuş bir günde ayaklandı, uçtu gitti.
<laughs> Uçtu.
Ama en azından sevindik. Ee, en azından aynen öyle.
Sağlıklı.
Yani bir canlıya yardımımız dokunmuş oldu. Hepimiz çok mutlu olduk. Onu da paylaşacağız sizinle. İpek, ne koymuştun sen kuşun adına?
İpek o günden beri ne yapıyor? İpek o günden beri bütün kuşlara eğer bir daha bulursak tekrar kuşu alalım götürelim diyor.
Evet.
<laughs> Onu da veterinere götürelim diyor.
İpek, sen kuşun adına ne koymuştun? Ne koymuştun? Unuttun mu?
Gece miydi?
Hayır, kafanda hatta tokası var. Yıldız.
Aa, yıldız koyduğunu unutmuş. Aa, unuttun mu? Heh.
Bir yıldız gibi hayatımızdan kayıp geçti.
Ya, <laughs> aynen öyle.
Bu espriyi de yazın.
<laughs> Aynen, bu sene buraya da böyle yerler açılmış.
Evet, bu çadırlarda e, Ağustos ayı boyunca galiba değil mi Neşe? Doluydu ama çadırlar kapandı.
Evet herhalde doluydu aynen ama şimdi artık yavaş yavaş kapandılar mı? Devam mı ediyor bilmiyorum. Biz de uzun zamandır akşamları buraya da çıkmadık.
Aa Neşe, bakar mısın?
Hı.
Şuraya duş kabinleri koymuşlar.
Evet ayaklarını...
Sezon bitti, biz daha yeni gördük.
Aa, <laughs> ama yoktu öyle bir şey.
Yani bu tarafa çok gelmiyorduk. Hatta hiç gelmiyorduk.
Ama biz evet Ağustos'ta geldik ama biz yine de buraya.
Yani diğer taraftan çıktığımız için olabilir ya da sonradan koydular bilmiyorum ama sezon bitti, biz daha yeni gördük.
Heh. Çok güzel düşünülmüş bir şey.
En azından bu hafta bir daha gelirsek bir kere oradan faydalanmak istiyorum.
He, evet olabilir, çok mantıklı.
Bakalım İpek ablana ne hediye bulacağız sence? Hı?
Var mı aklında bir şey?
Var.
Aa, neymiş?
Aa. Burada çok alternatif de yok aslında ya.
Evet, çok küçük bir yer.
Yani küçük bir yer aynen.
Evet.
Hani öyle bir şey alabileceğimiz bir yer. Yani hiçbir şey bulamazsak internetten sipariş veririz.
Zaten şey, e, kargocular artık bizi tanır oldu.
<laughs> Ay evet ya.
Buraya taşındığımızdan beri. Arıyorlar, abi evde misin diyorlar falan.
<laughs>
Evet, o zaman yavaş yavaş ilerleyelim. Yolda yine ara ara e, çekim yapıp Aynen.
Tamam. Biraz daha hızlı yürüyelim.
Yolda yine ara ara çekim yapıp.
Evet.
Evet.
Şuraya bırak kızım. Şuraya. Şuraya.
Evet.
Aha, dök.
Geliyorlar.
Hoppa, bir tane daha geldi.
Kendine
Oo, açmıyor.
bir tane daha versene.
Vereyim anneciğim.
Yes. Öbürüne kaldı.
Bak arkandan gelene.
İpekçim, bütün kediler geliyor. Yanına döksen yine.
Bu da mı yaptı?
İpekçim o yukarıdaki korkuyor galiba. Oraya gidip oraya da dök birazcık.
Evet.
Bak o ondan kaçtı şimdi, gördün mü?
Doydu.
Doymadı bence, kaçtı.
Ay.
Birazcık da diğer tarafa dök istersen.
Aha, o tarafa dök.
Oraya...
<laughs>
Neyse.
Canım. Öbürü yemiyor ama.
O korkuyor olabilir. Ver bakalım. Biraz da ona verelim. Ya da karnı toktur.
Hayır.
Şey ama İpek biraz şöyle uzağa dök. Heh.
Şuraya.
Yok yok, şuraya gel. Heh, şuraya dök.
Şuraya.
Şuraya, evet. Tamam, gel bakalım.
Yeterli mi?
Hı hı.
Başka görsek başka. Sen niye yemiyorsun? Öbürü açtım zaten. Neyse bir de onun olduğu tarafa bakayım.
Dök bakalım. Dikkat et. Korkak ol. Oraya dök, bırak gel. O üstteki merdivene.
O sanki hamile gibi, karnı şişiyor.
Tamam gel.
Gel.
Ya o yavru nasıl hamile olsa?
O sonradan o kalanları bulur zaten. Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
Başka bu
Sildiler, süpürdüler.
Günlük kedi yedirme saati.
<laughs> Kolları var.
O yemiyor.
Bak İpek, şuraya kenara koy.
Sapsarı.
Koş.
Koca kafalı.
Buraya kenara dök. Dök anneciğim, dök.
Dök yere.
<laughs>
Gel bakalım.
Küçük kediler miyavlıyor.
Aferin İpek.
Ta nereden beri çağırdık gördün mü? Geldi.
Ama onun sallayınca kedi.
Hı hı.
<laughs>
Ver bakalım yere.
Bir şey bulamazsak köpeğin yolun ortasına yani.
İpek.
Hı.
İpek. Mahalledeki bütün kedileri besledin ha.
Bütün kediler değil. Ha.
Bazılarını. Aha geliyor.
Dök bakalım, şuraya kenara dökebilirsin. Şuraya dök anneciğim. Hadi git kenara dökebilirsin. Hı, bırak hadi.
Şuraya.
İpek.
İpek gel şuraya gel.
Ortaya bırakalım. Ha, orası da uygun.
Şuraya. Gel. Şuraya. Tamam dök hadi oraya. Tamam çekil kenara şimdi.
Bravo sana.
Ben de alıyorum. Hani köpek geliyor ya. Herhalde sahibi var, tasması var.
Kaç tane kedi besledin şimdiye kadar?
Aha.
Tebrik ederim.
Hiç düşünmeden söyledim.
Gerçekten.
Bir kedi çağırmak çok mantıklı.
Anne, o kolu koyan köpeği.
Köpek var orada.
Ama o da gitmez.
Ama kedi maması yemeyebilir. Önümüzde köpek maması yok.
Köpek maması ayrı. Evet arkadaşlar, epeyce yol yürüdük. Yürümeye devam ediyoruz.
Evet, şu tepeyi açtık mı Yeşil Vadi'ye geldik demektir.
<laughs> Ay.
Yani bir hamburger için bence çok fazla meşakkat çektik gibi geldi bana.
Hayır ya, aslında o kadar uzun da değil de. Yani
Tabii canım. Hem e,
biz şey, yürüme yolu çok rahat değil. Biz de sahil tarafından yürümek istediğimiz için biraz kumdan yürümek zorunda kalıyoruz.
evet aslında yürüme yolu yürüme tam da onu diyecektim. Yani yürüme yolu değil de kumsaldan yürüyoruz.
Hmm.
İnsanlar denize giriyor falan. Şey gibi e, kendimize eziyet ediyormuşuz böyle. Daha fazla hamburger yiyelim falan.
Evet. Aynen öyle. Ama geldik şimdi, yolu karşıya geçelim. Sen e, hamburgerciye git. Biz de e, şuradaki marketten yara bantı alalım İpek'e. Şu ayağının yan tarafına takacakmış yara bantını. Sonra siparişlerimizi veririz, olur mu?
Tamam, okey, anlaştık. O zaman hamburgerciye geldik zaten.
Yürümeye devam. Aynen geldik.
Şurada.
Yolu karşıya geçelim yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, biz şimdi e, markete girmiştik. Markette bir şey gördük. Görmüşken de aldık ama kamera yanımızda yoktu. E, çekemedik. Bunlar da bu hafta gelmiş herhalde. Yani bugün mü geldi bilmiyorum. Bugün ne günlerden? Salı. Belki salı günü mü geliyordu? Belki salı gelmiştir. Markete ne aldık? Evet, şöyle bir makyaj seti bulduk arkadaşlar.
Bir de şey buldum.
Gösterelim. Bir de
Aha.
evet. <laughs> Bir de böyle. Bu nasıl bir şey? Valiz gibi bir şey böyle. İçinde makyaj malzemeleri var.
Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum.
Bu
Bu bitince ben bunu Barbie'lerime makyaj... Ay, ben bunu bitirin.
evet anneciğim.
Ey bunu bitirince ben bunu Barbie'lere şey yap.
E tamam, bunu Elif yapar. Sen kendine de aldın ya aynısından. <laughs> Göstermiyor bir de. He.
Valiz gibi aynı.
Aynısından bir de evet valiz gibi.
Çek çekli.
Valiz zaten. Çekçekli valiz. Ne oldu? Neden çıkartmıyorsun? Bir şey mi yaptın? Niye saklıyorsun?
Saklamıyorum.
Bakayım.
Bak.
Evet, aynısından tabii ki bir tane de İpek kendine aldı.
Ama tek tek farklı.
Peri İpek.
Peri İpek.
Peri İpek bir tane kendisine aldı. Bir de bundan aldı. Bundan iki tane vardı markette ama ondan bir tane vardı. Bunu ilk İpek görüp kendine aldı. Biz de bunu ablasına beğendik. Çünkü bundaki iki tane renk daha şey canlı renklerde diye.
Bu arada arkadaşlar bu şöyle açılıyor.
Hmm, göster bakalım arkadaşlar nasılmış.
Şöyle çıkartayım.
Hmm. Ama bu da renk geldi. İyi oldu bence. Sence Mert?
Bu Elif'in istediği bir şey vardı. Makyaj seti. Bu muydu?
Yok yok, o, bu o değil. Aa, öyle bir şey değil o.
Ha.
Onun istediği başka bir şey.
Güzel.
Bu o değil. Hmm, sür bakalım nasıl görünüyor. Hmm. Oo, bayağı çıktı. <laughs> Güzel güzel. <laughs>
Hareketlere bak ya. Benim benim bunlarla başım dertte işte.
Harikasın. Erikli'deki dondurma.
Beylikdüzü'nde, Erikli'deki dondurmacılar muhteşem.
Ben hayatımda öyle bir dondurma yemedim. Gerçekten çok başarılı ve çok güzel yapıyorlar. Meyve tadları geliyor ağzına. Her dondurmaları mı güzel olur ama ya.
Evet.
Nasıldı? Biz şey karar veremiyoruz yani. Her gün neli dondurma yiyeceğimize karar veremiyoruz. Çok güzel oluyordu gerçekten.
Ama burada da çarşıda bir tane dondurmacı vardı ya, geçen gün yemiştim.
Hı hı.
Çok fazla çeşidi yoktu. dört beş çeşidi vardı ama hepsi güzeldi.
Evet, eski bir dondurmacıymış zaten.
Tahinlisi muhteşemdi. Oraya, oraya gidebiliriz.
Tahinli. Tahin, evet. Tahinlisini ben yemedim ama Mert övdü.
Rejimden çıktığım gün oraya gidebiliriz.
<laughs> Çok uzun bir zaman sürmeyecektir diye düşünüyorum.
Akşam.
<laughs>
Babam oradaki dondurmayı yemek için rejimini açıyor.
Öyle mi?
Geçen gün yedik, bayıldı.
Bayıldı mı?
Her gün bu dondurmayı.
Tahinlisi güzeldi ama.
Hmm. Bu arada İpek, Elif bizi aradı.
Annem hediye almış.
Evet, bana hediye almış o da. Ne gördü ne aldı bana bilmiyorum ama bana bir şey almış.
Zaten bana kimse hediye almıyor. Bir sen alıyorsun ha.
Aa, kıyamam, yazık sana. Bakalım şimdi eve gideceğiz. Ah, tekrar arıyorlar bak, şu anda beni yine arıyorlar.
Neyse sonra görüşürüz.
Bakalım. Bakalım ne diyecekler. Evet İpekçim, ne yaptık? Ödülünü aldın mı?
Aldık.
Evet, ödülünü aldın. Hamburgerini yedin. Senin sayende baban da e, iki menü yedi. <laughs> Hadi ben de bir menü yedim. E, şimdi artık Elif eve gelmiş. Eve gidelim yavaş yavaş. Olur mu?
Olur.
Tamam, bir dahaki sefere de ablanı e, Luna Park'a götürürüz. Bakalım şu okul işlerini bir halledelim ondan sonra. Şimdi bu sefer yolu yürümeyeceğiz. Dolmuşa bineceğiz gitmek için. Hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza.
Hoşçakal.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Civcik civcik civcik.